A ve B gerçel sayıları için fx fonksiyonu verilmiş, tüm gerçel sayılar türevlenebilir demiş. Şimdi türevli olması için ilk başta bir tanımlı olmalı. Daha sonra limitinin olması lazım. Daha sonra sürekli olması lazım. En son türevli olabilir. Yani bunlar ön koşullar. Şimdi limitliye bakalım. Limit x giderken 1'e soldan ne oluyor? 8. Şöyle yazalım hatta daha düzgün olsun. 1'e soldan 2x kare artı 6 ne çıkıyor? 8. Devam edelim. Limit x giderken 1'e sağdan eksi x kare artı ax artı b eşittir. 1 yazdığımda eksi 1 artı a artı b. Şimdi limitli olduğu için bunların birbirine eşit olması lazım. Eksi 1 artı a artı b eşittir 8. A artı b ne geliyor? 9. Bu bir kenarda kalsın. Şimdi ikinci yapacağım işlem şu. Her iki tarafın türevini alarak. Yani şuraya yazalım. F'in türevi x fonksiyonunu yazalım. Türevini aldım 4x. Yine x küçüktür 1 oldu. İkinci türevini aldım. Eksi 2x artı a. Yine x büyük eşit 1. Şimdi devam ediyorum. Ne yapıyorum? Limit f'in türevi f'in şöyle diyelim. Hemen düzeltelim yazımızda. Limit x f'in türevinde x giderken 1'e soldan 4x. Ne oluyor? 4. Limit x giderken 1'e sağdan ne oluyor? Eksi 2x artı a eşittir. Eksi 2 artı a. O zaman bunlar da eşit olmalı. Eksi 2 artı a eşittir 4. A eşittir 6. A'yı 6 bulduk. A artı B 9 iken o zaman B de 3 oldu. A çarpı B ne oluyor? 18 sonucuna ulaşmış.